Şehrin Nabzı programından hepinize merhaba sayın seyirciler. Sektörü ve sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bu hafta sizlere İzmir'den GEOSUN Enerji'den sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi Çağdaş Bey var. Önce Çağdaş Bey'in kendisini tanıyacağım. Daha sonra da GEOSUN Enerji ile alakalı merak edilen tüm bilgileri yine kendisinden öğreneceğim. Çağdaş Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Tanıyabilir miyiz sizleri?
Ben Çağdaş Kasapoğlu, 2012 yılından itibaren temiz enerji sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Bulunduğumuz bölgede İzmir'de faaliyetlerimize son 5 yılda devam etmekteyiz.
Güzel. Son 5 yıldır mı GEOSUN Enerji?
Son 5 yıldır İzmir, Ege bölgesinde GEOSUN Enerji olarak devam ediyoruz.
Nasıl kuruldu peki GEOSUN Enerji?
GEOSUN Enerji'nin kurulum amacı aslında temiz enerjiyi daha ön planda tutmak amacıyla kurulmuştu. Burada bireysel anlamda herkesin kendi enerji üretim santrallerinin oluşturulması hedeflenmekte.
Peki biz firmamızda ne tür hizmetler veriyoruz? Şimdi siz temiz enerji diye bahsediyorsunuz ama bilmeyen izleyicilerimiz için biz neler yapıyoruz?
Temiz enerji anlamında aslında bireysel de insanların kendi çatılarından enerji üretimlerini sağlayabiliyoruz. Bunun yanında enerji şebekesinin olmadığı yerlerde enerji depolaması çözümleriyle herkesi enerji kullanma konforuyla buluşturmuş oluyoruz. Başka bir enerji kullanım yöntemi ise karavan, tekne gibi enerji kullanımının ön planda olduğu yerlerde güneş panelleriyle insanların elektrik enerjisini rahat bir şekilde kullanmasını sağlamak istiyoruz.
Aslında güneş enerjisi, temiz enerji dendiğinde daha endüstriyel fikirler akıla geliyor ama siz daha ziyade daha minimalist, daha kişinin ihtiyacı olan enerji tüketimini onlarla buluşturuyorsunuz galiba.
Evet. Evet, aslında bireysel kişilerin, bireysel elektrik kullanıcılarının diyeyim, elektrik enerjisini ne tür, nerede kullanmak istediklerini önemsiyoruz. Herkese özel enerji kullanım sistemleri geliştirmeye gayret gösteriyoruz. Burada enerji kesintilerinin veya daha farklı sorunların olduğu yerlerde depolamalı sistemler, eğer ki amacımız tasarruf etmek ve yeşil enerji kullanmaksa şebeke bağlantılı sistemler yaparak aslında elektrik kullanımın ihtiyacına göre sistemi belirliyoruz.
Kişinin ihtiyacı neyse ona göre bir projeyle onun ihtiyacını gideriyoruz.
Evet.
Peki temiz enerjinin faydaları nelerdir? Tüketici, kullanıcı neden tercih etmeli, neden bunu seçmeli?
Temiz enerjinin faydaları aslında güneşten elektrik üretim sistemi en temiz enerji üretim yöntemidir.
En önemli kısım, en önemli sebebi esasında budur. Bunun yanında bireysel anlamda enerji üretmek aslında insanlara enerji kullanımında bir özgürlük sağlamaktadır. Enerji üretimi aynı zamanda depolamak aslında dışa bağımlılığı, yani enerji şebekesine bağımlılığı biraz daha azaltabilir. Ve temiz enerjiyle beraber karbon salınımlarının engellenmesi ortaya çıkmaktadır. Her tüketim noktasında güneş enerjisinden veya yenilenebilir enerjiden üretim yapmak, elektrik dağıtımındaki elektrik kayıplarının da önüne geçtiği için ön plana çıkmaktadır.
Yani aslında hem cebimizi hem doğamızı, dolayısıyla da geleceğimizi koruduğumuz, güvence altına aldığımız bir sistem bu.
Evet, çocuklarımızın enerjisini üretiyoruz diyebiliriz.
Peki kullanım ömrü ne kadardır bunun?
Güneş enerjisinde tabii ki her bileşenin değil ama esas güneş panellerinin kullanım ömürleri ortalama 25 yıl civarındadır. Enerji depolama çözümleri panellere göre biraz daha az ömürlü olabilirler. Burada kullanılan yerlerin özellikleri, havanın durumu, nemlik gibi bazı konular bileşenlerin ömürlerini etkilese dahi ortalama 20-25 yıl gibi bir kullanım ömrü önerebiliyoruz.
Çok ciddi bir süre aslında baktığınızda, hem tasarruf anlamında hem de ürünü kendi bütçesini çıkarması anlamında.
Evet. Tabii ki.
Peki 25 yıl ömrü olan bir ürün. Satış sonrası nasıl destekler veriyorsunuz?
Satış sonrasında aslında yatırımcılarımızın devamlı arkasındayız. Zaten satış sonrasında garanti kapsamı içerisindeki tüm hizmetler, bakım, onarım, arıza gibi sorunları ekibimizle çözüyoruz. Bunun yanında bu sistemler, özellikle güneşten elektrik üretim sistemleri aslında çok bakım gerektirmeyen temiz sistemlerdir. Bu sistemlerde bakım olarak düşünebileceğimiz en büyük konu aslında panellerin temizliğidir. Panellerin temizliğini yaptığımız sürece günümüz teknolojisini kullanarak uzaktan müdahalelerle tüm arızaların giderilmesini sağlayabiliyoruz.
Peki bizim yerimiz İzmir'de.
Evet.
Biz bu ayrıcalıklı sistemi İzmir dışında hangi bölgelere kurabiliyoruz?
Aslında İzmir dışında tüm Türkiye'ye kurulumlarımızı yapabiliyoruz. Buna yurt dışı da dahil olmak üzere. Ama amacımız Ege bölgesinde satış sonrası ve montaj anlamında Ege bölgesinde hizmet vermek. Yurt dışı ve diğer bölgelere de ise sistemin içeriğini oluşturmak, teknik anlamda hizmet vermek yanına tedarik aşamasında yardımcı olabiliyoruz.
Şimdi aslında bizim firmamızı diğer firmalardan öne çıkartan en büyük özelliklerden bir tanesi, röportajdan evvel sohbet ettiğimizde bence çok enteresan bir şeydi.
Örnek veriyorum, belediyenin banklarında veya da üniversitedeki kampüslerdeki banklarda, oturma alanlarında yaptığınız sistemle öğrenciler ya da vatandaş her şekilde telefonunu şarj edebiliyor, bilgisayarını kullanabiliyor, bütün ihtiyacını giderebiliyor, değil mi?
Evet. Evet. Şöyle, bunlar aslında bizim, yani bu solar kent mobilyası adını verdiğimiz ürünler kendi tasarımlarımızdır. Burada açık alanlarda insanların güneşteki enerjiyi daha net, daha kolay kullanılabilecek ürünler haline getirmeye çalıştık esasında. İşte solar kent mobilyaları içerisindeki güneş enerjili banklar insanların acil telefon şarj ihtiyaçlarını karşılamakla beraber gece bir aydınlatma yaparak aslında bulundukları bölgeye de bir daha katma değer katabiliyorlar aslında o ürünler. Bunun dışında tüm kurumlara veya kuruluşlara veya açık yaşam alanlarında ihtiyaçlar doğrultusunda güneş enerjisiyle alakalı tasarım ve imalatları yapabilmekteyiz.
Süpersiniz. Peki yaptığımız bu işi, bu hizmetleri kaç kişilik bir ekiple sağlıyoruz? Biz bu ekibi kurarken siz bir işveren olarak özellikle nelere dikkat edersiniz?
Aslında ekiplerimizi ayırmış durumdayız. İlk öncelikle müşterilerimizin veya yatırımcıların elektriklerini, yani ürettikleri elektriği nerede nasıl kullandıklarını anlayabilecek bir ön ekibimiz var. Bunlar aynı zamanda tasarım ve teklif aşamasında çalışmaktadırlar. Daha sonra sahada mekanik ve elektrik ekiplerimiz var. Bunların keşiflerini ücretsiz yapıyoruz ve keşif sonrasında en son sistem tasarımını yaptıktan sonra teklif aşamasına dönüp işlemler devam ediliyor. Bunun yanında bir de mühendislik ekibimiz var. Mühendislik ekibi de bu işlemlerin elektrik dağıtım şirketi tarafındaki işlemlerin devam edilmesi ve projelerin yapılması konusunda yardımcı oluyor.
Aslında göründüğü sayfanın arkasında kocaman bir ekiple biz bu hizmetleri sağlıyoruz.
Evet.
Peki sizce GEOSUN Enerji müşterileri tarafından neden tercih ediliyor veya neden tercih edilmelidir?
GEOSUN Enerji'nin şimdiye kadar yaptığı işlerde müşterilerinden dönüşlerinden bahsedeyim öncelikle.
Evet.
Bunun birinci nedeni aslında kullanımı net bir şekilde anlayarak ihtiyaca özel güneş enerjisi sistemi tasarlanması. İkinci nedeni ise sistemin çalışması da, yani çalışırken takibi ve satış sonrasındaki hizmet diyebilirim.
Evet.
Burada müşterilerimiz bizi 7/24 istediği zaman her türlü sorunları için bizi arayabilirler. Ekiplerimiz her zaman 24 saat içerisinde mutlaka sisteme müdahale edebilecek pozisyondalar. Dolayısıyla amacımız kurduğumuz sistemlerin kesintisiz bir şekilde çalışmasını sağlamak. Aslında işimizin gereği de onu gerektiriyor. Çünkü enerjinin olmadığı, şebeke enerjisinin olmadığı yerlerde enerji depolama çözümleriyle beraber elektrik enerjisinin kullanımından bahsetmiştim.
Evet.
Burada düşünün ki sizin enerjiniz, elektriğiniz kesildiği zaman ne kadar konforsuz oluyorsanız dolayısıyla biz de o kadar hızlı müdahale etmek durumundayız. Amacımız kimseyi elektriksiz bırakmamak.
Aynen öyle.